Sevdim seni, hep canlara canan diye sevdim. Bir ben değil, alem sana kurban diye sevdim. Ecram-ı felek, levh-ü kalem mesti nigahım, didarına aşık, ulu yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Aşkınla buhurdan gibi tütmekte bu kalbim. Sensiz bana cennet bile hicran diye sevdim. Ta arşa çıkar her gece aşıkların ahı, asilere lütfun yüce ferman diye sevdim. Doğ kalbime bir lahzacık, ey nuru dilara, sevdanı gönül derdine derman diye sevdim. Bülbül de senin bağrı yanık aşık-ı zarın, feryadı bütün ateşi suzan diye sevdim. Huriler ezelden beri sevdayı cemalin, yanmıştı sana Yusuf'u Kenan diye sevdim. Evlad-ı iyalden geçerek Ravzana geldim. Evsafını methetmede Kur'an diye sevdim. Kıtmirinim ey Şah Resul, kovma kapından, alemlere rahmet dedi Rahman diye sevdim. Şeyda kuluna eyle nazar merhametinle, bir lahza nazar et, en büyük ihsan diye sevdim.